Merhaba, bu benim dördüncü ders notum, video ders notum. Bu ders notumda dijital girişlere, dijital okuma işlemine değineceğim. Bu kodlar içerisinde yeni olan sadece şu var. Şu pin C ifadesi var. Bu pin C'nin adresini, pin C komutunun adresini diğer derslerde de konuşmuştuk, bu adresleri nasıl bulacağımızı bir kere daha göstereyim. Şurada Google'a girip atmega 328p datasheet yazıp önce bu ürün kataloğuna, katalogdan da mikro denetleyicinin mimarisiyle ilgili bilgilere erişebilirsiniz. Daha sonra bu pin C için burada bir makro tanımladık. Şunlar kod içerisinde işlevsiz, bunları kullanmadık. Ama silmeyelim, dursun, lazım olur diğer derslerde diye. Şimdi ana döngümüze geldik. Ana döngü içerisinde C portunun bütün pinlerini giriş olarak tanımladık. DDRC eşittir 0. Daha sonra DDRD eşittir 0 çarpı FF. D portunun bütün pinleri çıkış olarak kullanılacak. Yanlış söylediysem düzelteyim. C portunun bütün pinleri giriş olarak kullanılacak. D portunun bütün pinleri çıkış olarak kullanılacak. Evet. Şimdi okuma işleminde şu kod parçacığını kullanıyoruz. Hemen uzatmadan bu kısımda bir örnek vereyim. Pin C, pini okuma yaptığımız portun o an sayısal durumunu bize veren adresti. <clears throat> C portunun bizim okuma yaptığımız andaki durumu şu olsun. 0 1 0 1. And biz de şöyle bir ifade koyduk. 1 2 eşittir 0. Pardon, 0. Silelim. Şimdi bu parantez içinde olduğu için ilk önce mikrodenetleyici bu ifadeyi gerçekleştirecek. Bu ifadenin sonucu da şu. Binary 1'i 2 bit sola ötelediğimizde şunu elde ediyoruz. Bu iki sayıyı AND'e soktuğumuzda da elde ettiğimiz şey bu olur. İsteyenler bunu AND'e sokabilir. Ben tekrar tekrar yapmak istemiyorum artık. Sonuçta bizim burada konumuz bu değil. Sıfırla şu ifadeyle şu ifade aynı.
Bizim bu kısım şöyle olsaydı, burası da böyle olsaydı, elde edeceğimiz ifade böyle olacaktı. Yani burası kaç bit sola yani burasıyla burası eğer bizim okuma yaptığımız pin aynıysa, lojik 1 ise o zaman burası aynı olacak burayla. Değilse o duruma da gelelim. Değilse ne olacak? Diyelim ki 1 0 1 1 olsun. And 0 1 0 0 eşittir. O zaman 0 olacak. Yani eğer okuma yaptığımız pin logic 0 ise bizim kod parçamızın çıktısı 0. Eğer 1 ise o zaman 2 üzeri n olacak. N de bizim pin numaramız olsun. Eğer pin numaramız 2 ise çıkış 4. 3 ise 8. 0 ise o zaman 1 çıktımız. Burada bizim okuma yaptığımız pin numarası 3. Elde ettiğimiz çıkış 8. Bunun binary karşılığı 8'dir. Şuradan bakalım. Gördüğünüz gibi 8. Neyse. Bu ifadeyi bir switch yapısının içerisine koyduk. Ve bu ifade bize 0 döndürürse eğer, o zaman şu kod parçası çalışacak. Kasa 0. Bu kod parçası D portunun 4 numaralı pinini pasif yapmaya yarayan kod parçası. Eğer bu ifade başka bir şeyse, 1 ise, 2 ise, 4 ise, 8 ise, 16 ise, ne olursa olsun, o zaman default dediğimiz şu kod parçası çalışacak. Bu kod parçası da bizim D portunun 4 numaralı pinini aktif etmeye yarayan kod parçası. Burada 150 milisaniyelik bir gecikme var. Bu pin C'nin sürekli arka arkaya okuma yapıldığında aksiliklerle karşılaşılmasın, sorun çıkmasın diye koyulmuş bir gecikme. Bunu koymazsanız sıkıntı yaşayabilirsiniz. Çünkü Biz şu an direkt mikro denetleyicinin mimarisine yönelik bir kod yazıyoruz burada. Arduino Ide gibi arkada <clears throat> kütüphaneler, gecikmeler vesaire dönmüyor. Normalde o Arduino IDE'nin kütüphanesini yazan adamlar da bu oluşabilecek bug'ları önceden düşünüp önlemlerini almışlardır. O yüzden siz digitalRead() komutunu delay'siz kullanmazsanız sorun yaşamazsınız. Ama siz bunu delay'siz kullanırsanız o zaman sorun yaşarsınız. Bu da böyle bir hatırlatma olsun, uyarı niteliğinde. Şimdi geçelim Proteus'a. Tabii ben kayıt devam ediyor mu diye bir bakayım. Ha, ediyormuş, tamam, güzel. Kodu içine gömelim. Evet. Şu an herhangi bir çıkış yok. Bizim ilgili pinimiz şu A2 olan C portun 2 numaralı pini. Buradaki butona bastım. 4 numaralı led yandı. Çektiğimde söndü. Tamam, buraya kadar her şey güzel. Ben burada videoyu durdurayım. Öteki kodları hazırlayayım. Hesaplayıp bir tane binary hesap makinesi yapmak istiyorum. Uygulaması yapmak istiyorum. Onun kodlarını hazırlayayım. Daha sonra videoyu tekrar başlatacağım. Tekrardan merhaba. Şimdi dördüncü dersimizin ikinci uygulamasında da bir hesap makinesi yapacağız. Binary hesap makinesi. Öncelikle belirteyim, üstteki bütün kod satırları, kod parçaları aynen geçerli. Hiçbir şey değiştirmedik burada. Sadece şunu ekledik. Şu iki değişkeni. 8 bitlik işaretsiz tam sayı alıyor. Sayı 1 ve sayı 2 adında iki değişken. Bunun dışında bu kısımları aynı. <clears throat> Pin C ile biz C portunun durumunu okuyorduk. Pin C'yi bunun için kullanıyorduk. Burada pin C'deki değeri sayı 1 ve sayı 2 içerisine aldık başlangıçta. Daha sonra sayı 1'i 0 çarpı 07 diye hexadesimal bir sayıyla end'e soktuk. Şu yaptığımız işlemin açılımı şudur aslında. 0 çarpı 07 şu binary sayıya karşılık geliyor. Yani bu, bu ve bu açık 1, diğerleri 0. Bunun sonucunda da sadece bizim şurada açık konumunda olan bitlerimiz Sayı 1 içerisinde aynı şekilde kalıyor. Yani eğer şurası şöyle olsaydı, bir şeyleri değiştirelim mesela, burası 0 olsaydı yine burada hiçbir şey değişmeyecekti. Veya burası 1 olsaydı burası da 1 olacaktı. Veya şurası 0 olsaydı şurası da 0 olacaktı. Bu bizim binary sayıyı maskelememiz için kullandığımız bir işlem. Yani bir 8 bitlik bir sayının, örnek veriyorum, sadece 4 bitini, düşük olan 4 bitini kullanabilmek için, o kısmını maskeleyebilmek için yaptığımız bir işlem bu. Aynı işlemi sayı 2 içerisinde yaptık. Bunda da sayı 2'nin ilk 3 bitini değil, ikinci 3 bitini, yani ilk 3 biti şurasıysa ikinci 3 biti şurasıdır. İkinci 3 bitini maskeledik. Bunda da aldığımız sonuç bu. Yine bizim maskelediğimiz değer buraya geldi. Şu kısım pin C'nin o anki durumu ile ilgili. Yani bir varsayım. Kafadan atılmış bir binary sayı. Bu da aynı şekilde öyle. <clears throat> Şu ise bizim şuraya yazdığımız hexadesimal sayının binary karşılığıdır. Şu kısım. Neyse. Sayı 2 de aynı şekilde maskeledikten sonra sayı 2'yi 3 bit sağa doğru öteliyoruz ki şuradaki 3 bit şuraya gelsin. Bu işlemin sonucunda sayı 2'nin son durumu bu ilk durumuydu. Şuraya, şu buradaki hali. Bu da sayı 2'nin buradan sonraki hali. <clears throat> Bilmem anlatabildim mi? Daha sonra burada sayı 1 ve sayı 2'yi topluyoruz. Ve port D'ye atıyoruz bu değerli toplam değer. Burada 150 milisaniyelik bir gecikme bıraktık. Bu olmasa da olurdu. Şimdi Proteus'a bir geçelim. Bir inceleyelim tekrardan. Çalıştıralım. Bir değer girili olduğu için böyle bir şey aldık. Şuradan rastgele bir şeylere bastığımda değişiyor değerler. Şu öncelikle girili olan değere bir bakalım.
0, 1 ve 2 numaralı buton sayı 1'i kodlayan buton. 3, 4 ve 5 numaralı buton da sayı 2'yi kodlayan butonlar. Burada sayı 1'in sadece 1 numaralı butonu aktif. Onu da şöyle şuradan yazdığımız zaman karşılığı 2'ymiş. Desimal karşılığı 2'ymiş sayı 1'in. Sayı 2'nin desimal karşılığı buradan 0 ve 2 numaralı butonları açık. Desimal karşılığı da 5'miş. 2 ve 5'in toplamı 7'dir. 7'nin binary karşılığı da şudur. D portundaki çıkışla bu aynıdır. <clears throat> Aynı şekilde bir örnek daha verelim. Şuradan ne var? Mesela sistem saati şu an 20.14. Bu 14. 1 ve 4'ü toplayalım biz. 1 sayı 1'in içeriği 1 olsun. Sayı 2'nin içeriği de 4 olsun. 1 ve 4'ün toplamı 5'tir. 5'in binary karşılığı da şudur. Bunu hesap makinesinden de yapalım. 1 için şu işlemi yapmıştık gördüğünüz gibi. 4 için de şu işlemi yapmıştık. Pardon, şu işlemi yapmıştık. 5'in binary karşılığına bakalım. Buymuş. Bugünlük bu kadar. Şimdilik burada kalsın. Diğer derslerimizde artık kesmelere geçeceğiz. Şu delay kütüphanesini de artık ortadan kaldıracağız. Onu da kendi yöntemlerimizle halledeceğiz. Şimdilik görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.